Yerden yüksek bir noktadan bırakılan cisimlerin yere düştüklerini, bir topa vurulduğunda onun havalandığını, daha sonra topun tekrar yere indiğini, aşağıdan yukarıya doğru bir anahtar attığımızda anahtarın belirli bir yüksekliğe kadar çıkıp sonra geriye dönerek yere düştüğünü hepimiz biliriz. Cisimlerin havada kaldıkları süreler içinde farklı yörüngeler izlemelerine rağmen hepsi belirli bir süre geçtikten sonra yere düşmektedir. Daha önceki bölümlerde bir cisme dışarıdan bir kuvvet etki etmedikçe cisimlerin durumlarında değişiklik olmayacağını öğrenmiştik. Öyleyse bu olaylar cisimleri yerin merkezine doğru çeken bir kuvvetin varlığını göstermektedir. Cisimlere yerin uyguladığı kütle çekim kuvvetine ağırlık denmektedir. Bu kuvvetin birim kütleye uyguladığı çekim kuvvetine o cismin çekim ivmesi denir. Dünya üzerindeki çekim ivmesi de yer çekimi ivmesi olarak adlandırılır. Enleme ve deniz seviyesinden yüksekliğe göre değişen yerçekimi ivmesi ekvatorda dokuz virgül yetmiş sekiz metre bölü saniye kare iken kutuplarda dokuz virgül seksen üç metre bölü saniye karedir. Düşen cisimlere uygulanan çekim kuvvetiyle ilgili ilk çalışmaları on yedinci yüzyılın başlarında Galile, Pisa Kulesi'nden bıraktığı cisimlerin serbest düşmesi esasına dayanan deneylerle başlatmış ve Aristo'nun aksine kütle çekiminin tüm cisimleri ağırlıklarından bağımsız olarak aynı oranda ivmelendirdiğini göstermiştir. Galile, aralarında epeyce bir ağırlık farkı olan iki taşın yüksekçe bir noktadan aynı anda bırakıldığında düşme sürelerinde bir farklılık olmadığını gözlemlemiştir. Bu deneyin yapıldığı kesin olmamakla birlikte eğik düzlemler üzerinde konuyla ilgili deneyler yaptığı bilinir. Eğik düzlemi ivmeyi azaltmak için kullanır. Küçük bir topu eğik düzleme bırakıp topun ardışık eşit zaman aralıklarında aldığı yolu ölçmüştür. Bu deneyler sayesinde serbest düşen bir cismin hareketine ait sonuçlara ulaşmıştır. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda yere göre belirli bir yükseklikten serbest bırakılan cismin yer çekimi kuvvetinin etkisiyle yaptığı harekete serbest düşme denir.
Serbest düşme hareketinde cisim yerçekimi kuvvetinin etkisinde hızlanarak yeryüzüne düşer. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir kuş tüyü ile çelik bilye aynı anda aynı yükseklikten serbest bırakılırsa aynı anda ve aynı hızla yere çarpar.
Tim, we copy the both solar wind and uh, and a solar drone in the E T D.
Benzer bir deneyi ay yüzeyinde David Scott yapmıştır.
Not quite. Yes, I haven't looked solar wind in yet, but I will shortly.
Televizyonlardan izlenen deneyde ağır bir nesne bir virgül otuz iki kilogramlık çekiç ve hafif bir nesne sıfır virgül
I want to watch this. I have a good picture there.
Beautiful picture, Dave.
sıfır üç kilogramlık şahin tüyü yaklaşık olarak aynı yükseklikten bir nokta altı metrelik yaklaşık yükseklikten aynı anda serbest bırakılmış ve yüzeye düşmesine izin verilmiştir.
Well, in my left hand I have a, a feather. In my right hand, a hammer. I guess one of the reasons uh, we got here today was because of a gentleman named Galileo a long time ago who made a rather significant discovery about falling objects and gravity fields.
Eş zamanlı serbest bırakma doğruluğu içinde nesnelerin aynı ivmeye maruz kaldıkları ve aynı anda ay yüzeyine çarptıkları gözlemlenmiştir.
And we thought that uh, where would be a better place to confirm his uh, findings than on the moon. And uh, so we thought we'd try it here for you. Uh, the feather happens to be appropriately a falcon feather for our falcon. And I'll uh, drop the two of them here, and hopefully they'll hit the ground at the same time. How about that?
How about that?
That Mister Galileo was correct in his findings.
Superb.